Arkadaşlar elli sekiz günde T Y T Matematik kampımızda bugün temel kavramlar üç konusunu göreceğiz. Temel kavramlar üç dediğimiz aslında temel kavramların da son konularından bir tanesidir. Ne göreceğiz peki bugün? Bugün tamamen ardışık sayılarla alakalı işlemler yapacağız arkadaşlar. Ardışık sayıların klasik örneklerini, yeni nesil örneklerini, yani ardışık sayılar aslında öğrencilerin bir tık daha zorlandığı, özellikle şu formülleri ezberleme noktasında zorlandığı kısımlardan bir tanesi. E mesela şimdi ezberliyor, sene sonu geldiği zaman o formüller unutuluyor gibi olan konudan bir tanesidir. Ama biz burada bütün her şeyini vereceğiz arkadaşlar. Nasıl kodlamanız gerekiyorsa, o formülleri nasıl ezberlemeniz gerekiyorsa onları da ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Şimdi isterseniz hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Ardışık sayı ne demek? Belli bir kurala göre sıralanan tam sayılara ardışık sayılar denir. Eğer ardışık sayı diyorsa bir, iki, üç, dört, beş böyle birer birer artan sayılar anlayacaksınız. Mesela sayının birine x dersen diğeri x artı birdir, yani bir fazlasıdır. Diğeri x artı ikidir, böyle böyle gider. Ardışık çift sayılar diyorsa eğer iki, dört, altı, sekiz gibi böyle çifter çifter artarak giden çift sayılardır aslında. Ee, bunlar ikişer ikişer artar. Yani sayının birine x dersen diğeri x artı ikidir, diğeri x artı dörttür. Böyle böyle gider. Ardışık tek sayılar da bir, üç, beş, yedi gibi giden tek sayılara denir. Mesela birine yine x dersen diğeri x artı ikidir. Ardışık tek sayılar da ikişer ikişer artar. bir, üç, beş, yedi gibi. X artı dört. E hocam bunun yukarıdakiyle ne farkı var? Ardışık çift sayılar da x, x artı iki, x artı dört yazdık. Buna da x, x artı iki, x artı dört yazdık. Şöyle bir farkı var arkadaşlar. X'i ne kabul ettiğiniz önemlidir. Eğer ben burada x'i çift kabul edersem, mesela dört kabul edersem iki fazlası altı, iki fazlası sekiz olacak. Ama ben burada x'i ilk kabulümde tek sayı olarak kabul ettiğim zaman, mesela yedi olarak kabul edersem iki fazlası dokuz, iki fazlası on bir şeklinde devam edecektir. Yani arada böyle bir fark var arkadaşlar ama her ikisi de ikişer ikişer artar. Ardışık çift sayılar da ikişer ikişer artar. Tek sayılar da ikişer ikişer artar deriz. Şimdi bu terimlerin, ardışık verilen terimlerin terim sayısıyla alakalı bir formülümüz var. Bunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Terim sayısı bir verilen sayı dizisinde, ardışık giden bir sayı dizisinde terim sayısı şöyle bulunur. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir formülüyle bulunur. Ne demek istiyoruz? Basit bir örnekle başlayayım ben mesela. Ee, ne olsun? bir, üç, beş nokta nokta atıyorum doksan dokuza kadar olan bir sayı dizisi verdim. Burada kaç tane sayı vardır diye sorduğum zaman şöyle yapacaksınız. Son terimimiz kaç? doksan dokuz. Eksi diyorum. İlk terimimiz kaç? bir. Bölü artış miktarı kaçar kaçar artmış. Her seferinde ikişer ikişer arttığı için artış miktarımız iki artı bir. Dolayısıyla bununla bunu çıkarttığım zaman doksan sekiz bölü iki artı birden kırk dokuz yapması lazım. Artı bir. Dolayısıyla toplamda burada elli tane sayımız vardır deriz.
Peki bu sayıların toplamı nedir diye sorarsa, mesela bir, üç, beş, doksan dokuza kadar olan sayıların toplamı nedir diye sorduğunda da onun formülü şudur arkadaşlar. Verilen sayıların toplamı son terim artı ilk terim bölü iki çarpı terim sayısıdır. Ne demek biliyor musunuz? Şu son terim artı ilk terim bölü iki aslında ortanca terim demektir. Ortanca terim. Yani siz bir sayı dizisindeki ortanca terimi bulup terim sayısıyla çarparsanız o terimlerin toplamını bulursunuz. Ne demek bu? Hemen şu yukarıdaki sayı dizisine tekrar dönüyorum. Onun ortanca terimini bulacağım. Son terimimiz kaçtı? doksan dokuz. İlk terimimiz kaç? bir. Bölü diyorum iki. Yani bunun yarısı ortanca terim verecektir. yüz bölü ikiden elli gelir. Dolayısıyla elli bu sayı dizisindeki ortanca terimdir. Peki terim sayısını kaç bulmuştum ben? Onu da elli bulmuştum. Dolayısıyla elli çarpı elliden yirmi beş, iki tane de sıfır eklersem iki bin beş yüz. Demek ki birden doksan dokuza kadar olan sayıların toplamı iki bin beş yüze eşitmiş deriz. Bu formül genelde ezberlenir ama sene sonuna doğru unutulan formüllerden bir tanesidir arkadaşlar. Onu bir şekilde kodlamanız gerekir. Şimdi geçtim bu tarafa. Eğer düzenli olarak verilen sayı dizileri varsa bir, iki, üç, dört, beş, n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü ikidir. iki, dört, altı çift sayıların toplamı n çarpı n artı birdir. bir, üç, beş, iki n eksi bire kadar olan tek sayıların toplamı da n kare formülüyle bulunur. Bu biraz daha pratiktir. Diğeri gibi değildir. Ama bütün örnekler bunlar da dahil olmak üzere o yukarıda bahsettiğimiz örnekten çıkar. Yani bunları unutursanız yukarıdaki örneğe başvurun. Terim sayısını bulun. Ortanca terim bulun. İkisini çarpınca zaten terimlerin toplamını verecektir. Ki burada zaten bu formüller terimler toplamıyla alakalı bir şeydir. Yani en son bulduğumuz işlemdir. Terimler toplamıdır. bir, iki, üç, dört n'e kadar olan sayıların toplamı aslında Gauss toplamı diye geçer. Mesela Gauss şöyle bir hikaye anlatılır. bir artı öğretmeni bir artı iki artı üç artı nokta nokta diyor. doksan dokuza kadar olan sayıları tahtaya yazıyor. Diyor ki bu sonucu, yani bu işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Bir dakika içerisinde cevap veriyor. Öğretmeni şaşırıyor. Diyor nasıl buldun? Şunu söylüyor arkadaşlar. Baştan bir, sondan doksan dokuzu aldığım zaman diyor yüz yapar. Baştan iki, sonraki ifademiz ise doksan sekizdir. Bu ikisini topladığım zaman yine yüz yapar diyor mesela. Bu şekilde ben her ikili, hatta o soru şöyleydi arkadaşlar. Ben yanlış aldım. Şunu bir tane siliyorum. Şöyleydi, asıl soruyu yazayım. birden yüze kadar olan sayıların toplamı. Aynı şey zaten, hiç fark etmez. doksan dokuzu da bulabilirim ama bunu rahat göstermek için bunu yapıyorum. bir ile yüzü aldığımız zaman toplamı kaç geliyor? yüz bir. iki ile doksan dokuzu aldığımız zaman toplamı kaç geliyor? Yine yüz bir diyor. Bir baştan bir sondan aldığı zaman her seferinde toplamını ne buluyor? yüz bir. Peki diyor burada kaç tane böyle ikili bulabilirim? Bir baştan bir sondan. birden yüze kadar olan zaten elli tane toplamda yani böyle ikili bulunabilir. yüz tane sayı vardır. elli tane ikili bulunabilir. Bir baştan bir sondan. E, dolayısıyla her birinin toplamı yüz bir olduğu için yüz bir ile elliyi çarpınca da beş bin elli bulunuyor. Yani birden yüze kadar olan sayıların toplamı beş bin ellidir. E bunu formülsel olarak baktığımız zaman da N'imiz yüz olduğu için yüz çarpı bir fazlası yüz bir bölü iki. E, bununla bunu sadeleştiriyorum yüzde ikiyi. Burada kaç kaldı? elli. elli ile de yüz biri çarpınca beş bin elli olarak buluyoruz. Geçtim. iki, dört, altı çift sayıların toplamı nedir peki? N çarpı n artı birdir. Genelde bu şöyle karıştırılır. Mesela ben şu yan tarafa yazıyorum. iki artı dört artı nokta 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 atıyorum. Kaça kadar olsun? yirmiye kadar olan sayıların toplamını sorduğum zaman şöyle yapıyor öğrenci. yirmi çarpı yirmi bir diyor. Hayır arkadaşlar, kesinlikle yirmi çarpı yirmi bire eşit değildir. Onu geçin. birden iki pardon iki, dört, altı, yirmiye kadar olan sayıların toplamı şudur aslında. En son formülde iki n diye geçtiği için şu gördüğünüz kısmı iki n diye almak zorundasınız. iki n yirmiye eşitse n buradan kaç gelecektir? on. O zaman bu işlemin sonucu on çarpı on birdir. Yani yüz on gelmesi lazım. Hemen geçiyorum bir, üç, beş, yedi, iki n eksi bire kadar olan tek sayıların toplam formülüne. Bu da şudur arkadaşlar. Mesela buna da yine bir örnek verecek olursam bir artı üç artı nokta nokta atıyorum on dokuza kadar olan sayıların toplamı, tek sayıların toplamını aldım. Bu on dokuzun karesi değildir. Yani n kare diye hemen almayalım. Buradaki on dokuz ifadesini şu formüldeki iki n eksi bire eşitlemem lazım. Yani iki n eksi bir on dokuz ise eksi biri karşı tarafa atınca şunu yeşille yazalım. iki n eşittir. Eksi bir buraya artı bir diye gittiği için yirmi. N buradan kaç gelecektir? on. Dolayısıyla buradan onun karesine eşittir. Yani n'i on bulduğum için formülde de ne vardı? N kare vardı. onun karesinden demek ki bu ifadenin toplamı yüzdür. bir, üç, beş, on dokuza kadar olan tek sayıların toplamı yüze eşittir deriz. Yani bu formüllerde dikkat etmeniz gereken şu son kısımlardır arkadaşlar. Verilen ifadeyi bu son kısımlara eşitlemek zorundasınız. Bunu unutmayın sakın. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Şimdi bu örneğimiz aslında yukarıda bahsettiğimiz o e, terim sayısı ve ortanca terim muhabbeti vardı ya. Onunla alakalı bir şey. Ki burada zaten terimler toplamını sormamış. Kaç tane terim vardır demiş. Yani direkt terim sayısını, T S'yi, terim sayısını sormuş. Neydi bu? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı her seferinde fark ettiyseniz beşer beşer artmış. Her seferinde beşer beşer artmış. Artış miktarımız beş artı bir. yüz seksen birden on bir çıkarttığım zaman yüz yetmiş bölü beş artı bir. Dolayısıyla buradan üç kere olması lazım. otuz, yirmi dört kere artı birden işlem sonucumuz otuz beş gelecek. Demek ki burada toplamda otuz beş tane terim vardır deriz. Hemen geçelim diğer örneğimize. Ee, burada beş x artı bir ve altı x eksi bir sayıların ardışık tam sayılar olduğunu söylemiş. Buna göre x'in alacağı değerler toplamı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın.
Ardışık tam sayıların arasındaki fark kaçtı? bir. O zaman ben bu ikisini çıkarsam mesela altı x eksi birden çıkartma işlemi yaptığım için parantezli yazmak zorundasınız. Bunu unutmayın, yoksa hata yaparsınız. Çıkarttığımda sonucun bir olması lazım. Tamam. Çıkartalım hemen. altı x eksi bir eksi beş x eksi bir. Şu eksi içeriye dağıttım. altı x'ten beş x'i çıkarttığım zaman bir tane x kaldı. Eksi bir eksi bir daha eksi iki yapar. Eşittir diyorum bir. Ama bunun sonucuna direkt ben bir demeyeceğim. Şimdi ardışık tam sayılar demiş ama hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu vermiş mi? Vermemiş. E, ne yapacağız? E, ben büyükten küçüğü mü çıkarttım, küçükten büyüğü mü çıkarttım? Arkadaşlar eğer ben büyükten küçüğü çıkartmışsam sonuç bir gelir, doğru. Ama eğer altı x eksi bir beş x artı birden küçükse bu sefer küçükten büyüğü çıkartmış olmam lazım. O zaman da sonucu eksi bir bulmuş olmam lazım. Yani bu işlemin sonucu x eksi iki eksi bire de eşit olabilir. Yani büyükten küçüğü çıkartmış olabilirim ya da küçükten büyüğü çıkartmış olabilirim. Dolayısıyla eksi ikiyi karşı tarafa artı iki diye göndersem x'in buradan üç olduğunu bulurum. Eksi ikiyi karşı tarafa artı iki diye göndersem x'in de buradan bir olduğunu bulurum. Yani bu iki ifadenin toplamı da dörde eşittir deriz. Yani hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu bilmediğim için işlem sonucu ardışık iki sayı arasındaki fark bir de olabilir, eksi bir de olabilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ardışık mesela bu aynı soru tarzı ardışık çift sayılar falan diye de bazen sorabiliyor. Ardışık çift sayılar dese bu sefer de ya artı ikidir ya da eksi ikidir diyeceğim aradaki fark. Onu da unutmayın. Tek sayı dese yine aynısını söyleyeceğim. Ya artı ikidir ya da eksi ikidir. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Biraz sonra bir örüntü sorusu yapacağız. A, B, C ardışık sayılar, A büyüktür B büyüktür C. Ardışık sayılar dediği için diyorum ki bakın C burada en küçük olduğu için C'ye x dersem B x artı birdir, diğeri de x artı ikidir. O halde götürüp yerine yazıyorum. X artı bir artı x artı iki artı x eşittir kaçmış? altmış üç. Ee, x, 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 üç x artı diyorum bir, iki daha üç eşittir altmış üç. üçü karşı tarafa eksi üç diye gönderdim. Ee, üç x ifadesi buradan altmışa eşittir. Her tarafı üçe bölünce de x'in yirmi olduğunu buluruz. Peki bize neyi soruyor burada? Bize b sayısını soruyor. B sayısı zaten x artı bir olduğu için yirmi artı birden b sayısının buradan yirmi bir olduğunu buluruz. Hemen geçelim örüntüyle alakalı bahsettiğimiz soruya. Ö S Y M ne sorar demişiz. Şimdi arkadaşlar örüntü sorularda genelde şöyle yapmanız lazım. Örüntünün nereden itibaren tekrar ettiğini bulmanız lazım. Şimdi ben şu örüntüye baktığım zaman örüntü nereden itibaren tekrar ediyor biliyor musunuz? Bakın şunu yeşille gösterelim. Şuradan bölüyorum. Bakın buradan itibaren farklı tabii kesim yerlerde olabilir ama benim gördüğüm kısım burası. Buradan itibaren örüntü bakın dört kırmızı, dört mavi, üç kırmızı, bir mavi. dört kırmızı, hatta şuradan da böleyim. Bakın hemen şuradan da bir tane bölelim.
dört kırmızı, dört mavi, üç kırmızı, bir mavi şeklinde bir örüntü gidiyor. Hatta en sonda bir kırmızı ve bir de mavi kalıyor dikkat ederseniz. Bir kırmızı bir mavi en sonda kalıyor. O halde arkadaşlar bu süslemede yirmi iki tane kırmızı varsa zaten o yirmi iki tane kırmızıdan bakın bir tanesi burada. E, o halde geriye kaç tane kaldı? yirmi bir tane kırmızı kaldı. yirmi bir tane kırmızı varsa eğer bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tanesi buradadır. E, yirmi bir tane olması için bu gruplardan, yani şu bahsettiğim gruplardan kaç tane olması lazım? üç tane. üç tane böyle grup olursa yedi kere üç yirmi bir gelecektir. E, üç tane bu gruptan varsa toplamda kaç tane mavi vardır diye sormuş soruda. bir, iki, üç, dört, beş tane her grupta mavi var. Benim böyle böyle üç tane grubum varsa beş çarpı üçten on beş tane e, toplamda mavim vardır. Artı bitmedi. En sonda bir mavi artıyordu ya, onu da üzerine eklediğim zaman toplamda on altı tane mavim vardır deriz. Umarım bu anlaşılmıştır. Bütün örüntü tarzı sorularda bu şekilde örüntünün nereden itibaren tekrar ettiğini bulmadan işlem yapmayın arkadaşlar. Önce örüntü nereden itibaren tekrar ediyor ona bakın. Onu iyi kestirin. Sonra işleme devam edin gidin. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Aşağıda bir sinema salonuna ait koltuklar ve numaraları verilmiştir. dokuz A ve altı B iki basamaklı sayılar olduğuna göre demiş, A ile B'nin toplamı en çok kaçtır diye sormuş. Şimdi dikkat ederseniz burada bütün sütunlar dokuzar dokuzar artıyor. Mesela birden ona dokuz artmış, ikiden on bire dokuz artmış, üçten on ikiye dokuz artmış. Zaten dokuz tane bir satırda dokuz tane koltuk olduğu için dokuzar dokuzar artarak gitmiş. Peki dokuz A'nın olduğu yere kadar demek ki tek tek benim çıkıp görmem lazım kaça kadar gittiğimi. on, e, dokuz eklersem bir sonraki on dokuz, dokuz eklersem yirmi sekiz, dokuz eklersem otuz yedi, sonra kırk altı, elli beş, altmış dört, yetmiş üç diyorum. Sonra seksen iki, sonra doksan bir, bundan sonra yüz gelir, bunu diyemem. Demek ki doksan birmiş, dokuz A ile bittiği için burada A sayısının kesinlikle kaç olduğunu buldum, bir. Gelelim B sayısı en çok kaç olacak ona bakacağım. altıdan on beşe dokuz artmış. on beşten bir sonraki dokuz arttırırsam yirmi dörde gidecektir. Bir dokuz arttırırsam otuz üç, dokuz arttırırsam kırk iki, dokuz arttırırsam elli bir, sonra altmış, sonra altmış dokuz, altmış dokuza gittim çünkü en büyük olmasını istiyorum B sayısının. Çünkü A ile B'nin toplamının en çok kaç olduğunu sormuş. Yani B sayımız da burada dokuza eşittir. A'mız bir, B'miz dokuz. Toplarsam da kaç gelecektir? on. Yani cevabımız D seçeneğidir. Gayet basit bir soru. Böyle ardışık şekilde giden sayıların toplamını vermiş. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Şimdi A sayısı bir, üç, beş, yedi, yirmi dokuza kadar olan sayıların toplam vermiş. B sayısını da iki, dört, altı, ona kadar olan sayıların toplamını vermiş. Şimdi arkadaşlar burada A B'nin toplamı kaçtır diye sormuş. Ya isterseniz bunu şöyle yapabilirsiniz. Bakın bir, üç, beş, yedi E, yirmi dokuza kadar olan sayıların toplamı aslında şuraya hocam iki n eksi bir eşittir yirmi dokuz deriz. Bunu da n kareden buluruz diyebilirsiniz. Şu da buraya iki n deyip iki n eşittir otuzdan n çarpı n artı bir formülüyle bulup sonra toplayabilirsiniz. Ama buna gerek yok. Bu uzun bir yöntem. Ben bunun daha kısa bir yöntemini gösteriyorum. Bakın şu yazdıklarımı siliyorum. Bu yazdıklarımı siliyorum. Ben bu iki ifadeyi taraf tarafa toplasam a artı b ifadesi eşittir. bir buradan alsam, ikiyi aşağıdan, üçü yukarıdan, dördü aşağıdan alsam nokta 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 yirmi dokuz artı otuz. En son otuza kadar geleceğiz. Peki birden otuza kadar olan sayıların toplamı nedir? N çarpı n artı bir bölü iki. Yani otuz çarpı otuz bir bölü ikidir. Yani buradan şununla şunu sadeleştirirsem on beş, on beşte de otuz biri çarpınca artık kaç gelirse bu işlemin sonucunu size bırakıyorum arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bu dediğim gibi diğer taraftan da yapılır ama o uzun bir yöntemdir. Bu bence taraf tarafa topladığımızda gayet basit. birden n'e kadar olan sayıların toplam formülü n çarpı n artı bir bölü iki formüle bulduk. Şu işlemin sonucunu siz getirirsiniz. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Şimdi bir özel hastanede, bu bir çıkmış sorudur, onu, onu söyleyeyim. Ee, hatta böyle bir cadde ile alakalı, caddenin üzerine yanlış hatırlamıyorsam e, evler diziyorlar arkadaşlar. Sağlı sollu A, B, C diye caddenin üzerindeki evlere isimler veriyorlar. E, ve bununla alakalı bir soru yazıyor. Yani bu çıkmış sorunun bir değişik versiyonudur, farklı versiyondur. Şimdi bir özel hastanede erkek hastalara muayene fişi birden başlayan ardışık tek tam sayılar, kadınlara da ikiden başlayan çift sayılar veriliyormuş. Şimdi bu erkek hastalar şu kaçıncı sırada olduğunu bilmediğim için ben buna x dersem bu Davut x artı ikidir. Ardışık tek sayılar ikişer ikişer artar. Dolayısıyla Cavit x artı dörttür. Sonraki de x artı altıdır. O önemli değil. Kızlarda ise y ile başlıyorum. X demiyorum çünkü o farklı bir şeydir. Ee, çift sayılar da ikişer ikişer arttığı için bir sonraki y artı iki, bir sonraki y artı dört, bir sonraki de y artı altıdır. Tamam. Peki bize neyi soruyor? Önce bir ona bakalım. Şekilde demiş aynı hizada duran kadınlar ve erkekler gösterilmiştir. Aynur ile Cavit'in numaraları arasındaki fark on üçtür. Tamam, bunu bir yazalım. Aynur y artı altı idi. Cavit ise x artı dörttü. Şimdi bu ikisinin farkı dediği için ben şu ikisini çıkartıyorum. Parantezli bir şekilde eşittir on üç dedim. Peki bunu yapalım bir. Y artı altı eksi x eksi dört eşittir on üç. Buradan y eksi x altıdan dört çıktığı zaman iki eşittir on üç yapacaktır. Dolayısıyla y eksi x ifadesini şu ikiyi karşı tarafa atınca on bir olarak bulurum. Bu kenarda dursun. Bize neyi sormuş? Beril ve Davut'un numaraları arasındaki farkı sormuş. Şimdi Beril'in numarası dikkat ederseniz y, Davut'un numarası da x artı ikidir. Aradaki fark ise y'den x artı ikiyi çıkartırsam eğer y eksi x eksi iki.
Arkadaşlar az önce y eksi x'i ben zaten on bir diye bulmuştum biliyorsunuz. Şunun yerine ben on bir yazarsam on bir eksi ikiden bu ikisinin numaraları farkı dokuzdur. Yani cevabımız B seçeneğidir. Umarım bu soruda anlaşılmıştır. Zaten hangisi olabilir diyor. Hani şimdi hangisi büyük hangisi küçük hocam nereden biliyoruz falan. Ee, ben üsttekileri büyük kabul ettim, alttakileri küçük kabul ettim. Tam tersi de olabilir. Soruda o yüzden olabilir demiş arkadaşlar. Ona dikkat edersiniz. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Şimdi ardışık dört tek sayının toplamı yüz dört olduğuna göre en büyük sayı nedir? Bu soruyu iki farklı yöntemle göstereceğim. Şimdi birinci yöntem şu. Ardışık dört tek sayı dediği için mesela ben birine x dersem diğeri x artı ikidir. Çünkü ardışık tek sayılar ikişer ikişer artar. Diğeri x artı dört, diğeri de x artı altıdır. Ee, peki bunların toplamı kaçtır? Bunların toplamı yüz dörtmüş. Toplayalım. Ee, x'leri topladığımda dört x, altı, on, on iki eşittir diyorum yüz dört. on ikiyi karşı tarafa eksi on iki diye gönderdim. Ee, dört x eşittir yüz dörtten çıkarttığımız zaman e, seksen sekiz olması lazım zannedersem. dört, evet on yok, doksan sekiz. Her tarafı dörde böldüğümüzde x ifadesinin buradan, pardon yanlış çıkarttım, doksan iki olması lazım. Her tarafı dörde böldüğümde iki, on iki de üç, yani x'in yirmi üç olduğunu buldum. Peki bize neyi soruyordu? En büyük sayı. En büyük sayıya ben x artı altı dememiş miydim? Evet. O halde x'e yirmi üç dersem şurası yirmi üç artı altıdan yirmi dokuz bizim yazdığımız en büyük sayıdır. Şimdi ben ikinci yöntemi anlatacağım arkadaşlar size. İkinci yöntemdeki olayımız şudur. Şimdi bu sayıların toplamda dört tane olduğunu söylemiş. Toplamı da yüz dörttür demiş. yüz dördü ben dörde böldüğümde ortadaki sayıyı verecektir bana. yüz dördü dörde böldüğümüzde iki kere, yirmi dörtte altı kere, yirmi altı ortadaki sayıdır. Ama bu sayı dizisine dahil olmak zorunda değildir arkadaşlar. Yani yirmi altı sayısı ortadadır ama dahil değildir. Niye? Çünkü zaten sayıların tek olduğunu söylemiş. Nasıl dahil olacak? yirmi altı çift sayıdır. O halde ortadaki sayının iki tane sağına iki tane de soluna yazıyorum. yirmi altıdan küçük iki tane tek sayımız yirmi beş ve yirmi üçtür. iki tane çift sayım, pardon iki tane de büyük olan tek sayımız yirmi yedi ile yirmi dokuzdur ki zaten bize en büyük olanını sorduğu için en büyüğüne ben yirmi dokuz demiştim. Umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Şimdi X, Y ve Z ardışık çift doğal sayılardır. X küçüktür, Y küçüktür, Z verilmiş zaten. Şimdi arkadaşlar ardışık çift sayılar arasındaki fark biliyorsunuz ikidir. Yani ben buna A dersem bu A artı ikidir, iki fazlası. Bu da A artı dörttür. Yani bunun iki fazlasıdır. Peki buraya A yazarsam burası ne olacaktır? iki A eşittir diyorum. Arkadaşlar Y'den X'i çıkartırsam Y X'ten iki fazla değil miydi? Y'den X'i çıkartsam o zaman ne gelecek? iki. Z eksi X. Z X'ten dört fazladır. Dikkat ederseniz ikişer ikişer dört fazla. O zaman bu işlemin sonucu da dört gelecektir. O halde iki A eşittir sekiz ise A'nın ben buradan dört olduğunu bulurum. Peki A'mız dört ise sayıların hepsi neymiş? Biri dört, biri altı, biri de sekizmiş. Ardışık olarak gittikleri için.
E, o halde bu işlemin sonucu nedir diye sormuş. dört eksi altı artı sekiz, yani eksi iki artı sekizden dolayı altı gelecektir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Burayı da geçelim artık. Şimdi bir sonraki örneğimizde ne demiş? üç tane ardışık tek sayının toplamı altı K'dır. Birine x dersem diğerine x artı iki, diğerine de x artı dört diyorum. Ardışık tek sayılar arasındaki fark da ikidir biliyorsunuz. Ee, peki bunların toplamı neydi? Bunların toplamı altı K. Dolayısıyla üç x artı altı eşittir altı K diyorum. Buradan K cinsinden bir ifade bulmaya çalışıyorum açıkçası. Bunu bu tarafa atınca üç x eşittir altı K eksi altıdır. Her tarafı üçe böldüğümü düşünün. Her birini üçe ayrı ayrı böldüğümü düşünün. X ifadesi buradan iki K eksi ikiye eşittir. Tamam. En büyüğü ve en küçüğünün toplamını sormuş bize. En küçüğü x, en büyüğü x artı dörttü. Ben x'i iki k eksi iki bulduğum için birine iki k eksi iki diyorum. Diğeri de bunun dört fazlası, yani şuna artı dört diye eklediğim zaman bu da iki k artı iki gelecektir. Bu ikisinin toplamı iki k buradan iki k buradan dört k artı iki eksi iki zaten birbirini götürür. Demek ki cevabımız D seçeneğiymiş. Hemen geçtiğim son sayfamız arkadaşlar. Ardışık sayılarla alakalı son örneklerimizi çözeceğiz. Ondan sonra bu meseleyi bitireceğiz. Şimdi yukarıda ardışık dört çift sayıyı temsil eden daireler soldan sağa, küçükten büyüğe doğru verilmiştir. Tamam, soldan sağa, küçükten büyüğe doğru verilmiş. Yani ardışık çift sayılar olduğu için x, x artı iki, x artı dört, buna da x artı altı diyorum. Bu sayılardan en büyük olanı x artı altı, en küçüğün diyor bunun iki katının dört eksiği kadarmış. Yani x artı altı en küçüğün iki katı iki x'tir. dört eksi eksi dörttür. Bu denklemi çözecek olursam x'i bu tarafa eksi x diye gönderdim. iki x'ten x çıktığı zaman x, eksi dördü bu tarafa artı dört diye gönderdim. Topladığım zaman on. Demek ki x'imiz kaçmış? on. Yani bu sayı on, bu sayı on iki, bu sayı on dört, bu sayı da on altıymış. İkişer ikişer arttığı için. B ve C'nin toplamını sormuş. B ve C zaten burada on iki ile on dördün toplamı yirmi altı yapacaktır. Yani cevabımız D seçeneğidir. Hemen geçtim bu örneğimizde. Sayıları ardışık çift sayılardır. X'in alacağı değerler toplamı. Az önce bir tane söylemiştim aslında. Ardışık sayılar arasındaki fark birdir ama bu sorunun aynısını ardışık çift ya da ardışık tek diye de verir demiştim. Bu da onunla alakalı bir örnek. Şimdi arkadaşlar şu üç x'ten bakın iki x artı dördü çıkartırsam, isterseniz ondan onu da çıkartabilirsiniz, hiç fark etmez. Eksiyi içeri dağıttığımızda üç x eksi iki x eksi dört yani x eksi dört gelir. Peki hangisi büyük hangisi küçük belli mi? Değil. Ee, ben büyükten küçüğü ya da küçükten büyüğü de çıkartmış olabilirim. O halde ardışık sayılar arasındaki fark iki olduğu için Her ihtimale karşı ya bu ikidir diyorum ya da x eksi dört eksi ikidir diyorum. Çünkü bu fark iki de olabilir, eksi iki de olabilir. Büyükten küçük, küçükten büyük de çıkmış olabilir. Eksi dörde artı dört diye atsam bu tarafa x'in buradan altı. Eksi dördü bu tarafa artı dört diye göndersem x'in de buradan iki olduğunu bulurum. Bu değerlerin toplamını sormuş. Bu ikisini topladığımızda zaten sekiz gelecektir. Cevabımız A seçeneğidir. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. O da herhalde yan tarafta. Şuradan bakalım. ÖSYM ne sorar demişiz. Aşağıda diyagramın e, üst, en üstündeki dairenin içine soldan sağa artan ardışık tek sayılar yazılıp alttaki daireyle de üstteki bağlantılı olduğu da dairenin toplamı kadar sayı yazılıyormuş. Yani bu şu demek, en üstteki dairenin içine soldan sağa doğru artan ardışık tek sayılar, birine x dersem diğeri x artı ikidir. Diğeri de x artı dörttür. Ardışık tek sayılar ikişer ikişer artar. Şu ikisinin toplamı iki x artı ikidir. Şu ikisinin toplamı ise iki x artı altıdır. Peki bu ikisinin toplamı da aşağıyı vereceğine göre burası dört x artı sekizdir. Yani bu ikisini topladığımızda dört x artı sekiz gelir. Peki bize ne demiş? A ile B'nin toplamının on iki olduğunu söylemiş. A'mız kaçtı? X artı B'miz kaç? Orada x artı dört. Bu ikisinin toplamı eşittir on iki ise buradan iki x artı dört eşittir on iki. dördü karşı tarafa eksi dört diye attım. iki x eşittir sekiz gelecek. Her tarafı ikiye böldüğümüzde de x'in buradan dört olduğunu buluruz. Peki C ile D'nin toplamını sormuş. C'miz iki x artı altı, D'miz de dört x artı sekiz. Bu ikisini toplamış olsam ben şu ikisinin toplamı altı x artı on dört yapacaktır. X'i de zaten az önce dört diye bulduğum için götürüp dört yazarsam altı çarpı dört artı on dört, yani yirmi dört artı on dörtten otuz sekiz gelmesi lazım. Yani cevabımız B seçeneğidir. Ee, yine gayet yapılabilir bir örnek arkadaşlar. Hemen geçelim son sorumuza. Bu da ifadesinde yine karşınıza klasik olarak arkadaşlar kaynakların hemen hemen hepsinde gelen soru tarzlarından bir tanesi. Şimdi bu soruları nasıl yapacağız? İfadesindeki her bir terimin birinci çarpanını bir arttırıyoruz. Yani şöyle düşünün. Ben bir B sayısı elde etmişim. Şu birinci terimler var ya, birinci çarpanlar. Bunların her birini bir arttırdım. Yani dört. İkinci çarpanları bir azalttım. Yani şu beşi bir azaltırsam dört çarpı dört artı. Şunu bir arttırırsam beş. Şunu bir azaltırsam beş. beş çarpı beş. Şunu bir arttırırsam altı. Şunu bir azaltırsam yedi. Artı nokta nokta nokta. İşte şunu bir tane arttırırsam yirmi bir. Onu bir azaltsam yirmi bir çarpı yirmi bir. Olayı anladık herhalde. A sayısı diyor kaç artar demiş. Arkadaşlar şöyle düşünün. A sayısı dört iken altı olursa kaç artar? iki artar değil mi normalde? Nasıl bulduk peki? Alttakinden üsttekini çıkartarak iki arttığını gördük. O halde A'yı alta yazıp taraf tarafa çıkartacağım. A'dan B'den A'yı çıkartacağım. Kaç arttığını bulacağım böylelikle. Şu kaçtı? üç çarpı beş. Ee, diğeri dört çarpı altı. Yani A'yı hemen alta yazıyorum direkt gördüğüm şeyleri. beş çarpı yedi.
Ee, şu altı çarpı altı olacak. Şunu yanlış yazmışım. Nokta nokta nokta. Bu da yirmi çarpı yirmi iki. E, ben bu ikisini çıkarttığımda, B ile A'yı çıkarttığımda onun kaç arttığını bulurum zaten. Peki nasıl çıkartacağız? Şöyle. E, dört kere dört on altı. üç kere beş on beş. on altıdan on beş çıktığı zaman bir gelecektir. Artı beş kere beş yirmi beş. dört kere altı yirmi dört. yirmi beşten yirmi dördü çıkarttığımda bir. Demek ki her seferinde bakın otuz altı. Şunları çarparsam otuz beş. Her seferinde kaç geliyor? bir geliyor. Peki kaç tane böyle bir geldi? Kaç tane bir geldi? Onu nasıl bulacağız? Onu da şöyle, yani herhangi bir tanesindeki terimleri sayabilirim. Mesela dört, beş, altı, yirmi bire kadar gitmiş ya. Ya normalde ben derim ki burada yirmi bir tane terim var. Tamam, burada yirmi bir tane terim var. Ama bir, iki ve üç olsaydı, hani ben dörtten başladım. bir, iki ve üç olsaydı yirmi bir tane terim olurdu. E, dört, beş, altı diye gittik ya. O zaman ben bu üç taneyi ben buradan çıkartırsam yirmi birden üç çıktığı zaman kaç yapacak? on sekiz. Demek ki burada toplamda on sekiz tane terim varmış. on sekiz tane terim olması on sekiz tane bir olduğu anlamına gelir. Yani B eksi A farkı on sekizdir. Dolayısıyla o, e, A sayısından kaç artar demiş? on sekiz artması lazım. Arkadaşlar umarım burası anlaşılmıştır. Bu da zaten gördüğüm kadarıyla evet ardışık sayılardaki son örneğimizde. Zaten bundan sonraki konumuz, e, asal sayılar ve aralarında asal sayılar olacak. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Arkadaşlar bir sonraki gün görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.